Tarikatına sıhhabah ve'l hayruke'l cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. Tevbe. Sadakallahü azim. Fele Allah azze ve celle Kur'an-ı azim işinde günahların büyüğünden den sakının diyor. Günahlar büyük var, küçük var. Hepsinin Allah affeder, tâbeder ve günah olarak olanları sakın yanaşmayın diyor. Ona kapıyı açacak olan şeylere de yanaşmayın. Gözünüzü haramdan sakının diyor. Yediğiniz içtiğinize de dikkat edin. Helalından kimsenin hakkına girmeden dikkat edin ona. Çünkü o hakka giren insan başka günahlara da maruz kalabiliyor. Çünkü hak yiyor, günahtır. Büyük günahlardan biridir o da başkasının hakkını yemek. Bu zamanda çok maddi ve manevi maddi olarak dediğimiz üç kaçılık millet kandırıp parasını almak manevi olarak da onlara değişik yollar İslam'da olmayan yollar diye yapıp söyleyip onu o kapıdan giren insan yani helak olur. Günaha girer, onu bilmez bile. Onun için bu bu vakitin, zamanımızın en büyük tehlikesidir. Yani dünya kuruldu, kuruladı. Böyle bir zaman olmadı. Oldu tabi şeyler, bana tapın dediler, şuna tapın, buna tapın. Onları zorla yaptılar. Yaht insanlar cahildi. Şimdi insanlar hepsi kendilerini e, bilmi biliyoruz diye bu elindeki makineye bakıyor, bunun neye bakıyor, her şeyi biliyorum diye çıkıyor ortaya. Halbuki e, tam cahiliyet saniye dediği Peygamber zamanında yaşıyoruz. Ona dikkat etmek lazım. E, Günah ağırlıktır, kötülüktür insan için. Terbiye istiğfar edip doğru yola dönsün insan. Çünkü bu zamanın dediğimiz gibi günah işlemek çok kolay olmuş. İyilik yapmak zor olmuş. Allah'a itaat etmek zor olmuş. Kötülük, onun için dikkat etmek lazım günahlarını yaptığı günahda ısrar etmemesi lazım insan. Israr edince günah kalır. Tövbe istiğfar ederse Allah affeder. Allah affetsin hepimizi. Allah muhafaza etsin. Günahlardan, kötülüklerden Allah hepimizi muhafaza etsin. Amin Allah'a tevfik. El-Fatiha. Al